Evet sevgili izleyiciler, stüdyomuzda Bilfen Kısa Film Oscar Ödülleri'nde ödül alan Kayhan Ongun Çelik ve Melisa Özkan var. Ayrıca öğretmenleri Serap Hanım bizlerle. Hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Öncelikle tebrik ediyoruz hepinizi.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Öğrencilerimiz adına ben Görsel Sanatlar, Bilfen Okulları Görsel Sanatlar Zümre Başkanı.
Hı hı.
Biz Bilfen Okulları olarak 17 İlköğretim, 17 Anaokulu, 6 İlköğretim, 5 lisesi olan ve 7000 öğrencisini barındıran ve bunlara 2000 öğretmenin eğitimiyle birlikte sürdürülen bir kurumda bulunuyoruz.
Evet.
Ve biz kurum olarak akademik başarının yanında sosyal aktivitelere, sanatsal faaliyetlere çok önem veriyoruz gerçekten. Ve bunların göstergesi öğrencilerimiz.
Evet, tebrik ediyoruz kendilerinizi de.
Hı hı.
23 Nisan'ınızı da kutluyoruz. Biraz gecikmeli de olsa açılışta da demiştik.
Evet.
Şimdi Kayhancığım, sen galiba en iyi oyuncu ödülünü aldın değil mi?
Evet. Hı hı.
Melisa da en iyi kurgu
Evet.
Ödülleriniz de orada.
ödülünü aldı. Evet, ödüllerimiz de burada.
Evet.
Şimdi birazcık Kayhan, önce seninle başlayalım istersen. Nasıl bir duygu en iyi oyuncu olmak?
Aslında ben de ilk beni anons ettiklerinde ben de şaşırmıştım. Çünkü ilk yani o filmimden beklemiyordum açıkçası ve ya benim farklı bir yönümü, oyunculuk yönümü öne çıkardılar onlar, jüriler. Teşekkür ediyorum onlara da. Tabii heyecanlandım ilk başta ama dediğim gibi çok beklemediğim için yani iyi hissettim, yani mutlu oldum ben de.
Peki Kayhancığım, oynadığın rol neydi, biraz anlatır mısın bize?
Benim filmimde ben bir kişiyi canlandırmıyordum. Aynı anda montajla beraber 5 ya da 6 kişiyi canlandırıyordum. Ve aslında bu yönümden belki biraz ödül vermiş olabilirler. Çünkü eğer bir başka birisi oynasaydı çok bir mesaj vermiyordu filmim. Ama her bir oyuncuyu kendim oynadığım için ona ödül almış olabilirim.
Çok farklı karakterlere bürünmüşsün. Zor olmadı mı bu senin için? Hani ilk filmin bir de.
Tabii oldu yani ilk filmimde tabii oldu ama ilk başta yani hem kıyafetler oldu bana başka karakterlere bürünmem için hem de montaj sayesinde tabii.
Filmin ismi neydi?
WhatsApp.
WhatsApp.
Evet.
Şimdi bizim normalde okullarımızda çok fazla Bilfen okullarında çok fazla kulüp seçenekleri sunuyoruz öğrencilerimize. Spor anlamlarında, yani cooking'den tutun, buz patenine, satranç, görsel sanatlarda, moda tasarımdan tutun karikatür, kısa film de 3 sene önce bünyemize kattık biz. Ve bunda çok ünlü jüri üyelerimizin başkanlıkları, ilk önce Sinan Çetin, Mustafa Altıoklar, sinema eleştirmenleri Mustafa Dorsay'dan tutun, çok genç yetenekli oyuncular Hazal Kaya, Ahu Türkpençe gibi.
Çok ünlü jürilerin de bulunduğu bir kadroda tabii öğrencilerimiz çok istekle buna yol aldılar bunda.
Hazırlandılar.
Ve kısa film derslerimizde biz kısa film atölyelerimiz var okullarımızda. 6 ilköğretimde. Bu kısa film atölyelerimizde öğrencilerimizin ilk başta film, sinema nedir, yani kısa film nedirinden tutun, filmin öncesinde, çekim öncesinde neler yapılır, çekim aşamalarında neler yapılır, montajları ve bu kısa film öğretmenlerimizin tabii ki eğitim ve donanımlarından kaynaklanıyor. Öğrencilerimiz de tüm sene boyunca bunları çekerek çok güzel bir küçük Oscar töreni, adeta kırmızı halı geçiş seremonilerinden tutun.
Evet.
Oscar heykelciklerimizi biraz normal Oscar heykelde biliyorsunuz kılıç vardır.
Ödüllerine.
Biz onu çocuklara uyarlayarak kitap haline getirdik ve her 6 dalda ödül veriyoruz.
Evet. Kitap.
En iyi film, en iyi yönetmen, en iyi kurgu, en iyi senaryo, jüri özel ödülü, en iyi oyuncu gibi gerçekten küçük bir Oscar töreni yapıyoruz. Bu öğrencilerimiz çok heyecanlandırıyor ve o gece gerçekten bir Oscar, küçük Oscar töreni yapıyoruz.
Peki Melisa, senden de biraz dinleyelim. En iyi kurgu ödülünü sen aldın.
Evet.
Süt Aşkı galiba, değil mi film?
Aha, evet.
Evet.
Biraz bahseder misin?
Şimdi ben filmimde bir tane stop motion tekniğiyle çektim. Herhalde o yüzden de almasında büyük bir pay olduğunu düşünüyorum. Fotoğrafları birleştirerek hızlı bir biçimde akış sağlayınca film gibi oluyor, video gibi. Bu yüzden cansız ögeleri sanki o fareyi canlıymış gibi kaykaya binerken, işte kocaman bir süte tırmanırken çektim onu. Sanki kendisi hareket ediyormuş gibi oldu. Hani bu yüzden aldığını düşünüyorum herhalde ödülünü.
Farklı bir teknik kullandın normalden.
Evet. Evet.
Peki ilerleyen hayatında profesyonel olarak bu işi yapmayı düşünüyor musun?
Ya daha çok çekim değil ama senaryo ve oyunculuk olabilir diye düşünüyorum. Eğer olursa.
Kayhancığım sen?
Ben açıkçası kendimi çok ileride büyük bir oyuncu olarak görmüyorum ama devam ettirebilirim tabii kısa film yapmayı. Yani eğlenceli çünkü bana keyif veriyor.
Serap Hanım, aslında bu sizin düzenlediğiniz ödüllerin bir başka güzel yanı da çocukların ödüllerini ünlülerden alması, ünlülerin elinden alması, değil mi? Bu konudan biraz bahsedelim lütfen.
Kesinlikle, evet. Tabii demin de bahsettiğim gibi şimdi jüri başkanlarımızın ilk sene Mustafa Altıoklar'la başladığımız, daha sonra Sinan Çetin'in olduğu jürilerin katılımları tabii öğrencileri biraz daha motive ediyor ve gerçekten profesyonel bir organizasyon işiyle tabii ki bunlar yürüyor. Tüm Bilfen okullarının görsel sanatlar ve diğer bölümlerin ortaklaşa, bunu da çünkü organizasyonda ortaklık çok önemlidir.
Şimdi bu jüri üyelerinin tabii ki biz bir kere çok küçük bir kadroyla başladık. Yani ilk sene ki ile sayısıyla şimdiki kısa film öğrencilerinin sayısı neredeyse 3-4 katına katlanmış durumda tabii.
Kaç yıldır bu proje içerisindesiniz?
Üçüncü senemizdeyiz, evet, ve bundan sonra bizim Bilfen Okulları olarak çok gelenekselleşen bu tarz faaliyetlerimiz var.
Üçüncü sene. Evet.
Bundan sonra da süreceğine inanıyorum.
Evet.
Evet.
Peki Kayhancığım, sen ödülünü kimin elinden aldın?
Ben Erkan Petekkaya'dan aldım. Aynı şey öyle bir geçersen.
Ali Kaptan.
Evet.
Evet.
Ali Kaptan, meşhur Ali Kaptan.
Öyle bir geçer zaman ki de galiba Oscar ödüllerinde ödül aldı sizden, değil mi?
Evet, bir okulumuzun öğrencimiz adına Öyle Bir Geçer Zaman koydu. Bir filmde adaylar arasındaydı.
Aha.
Tabii tüm filmlerimiz isteriz ki kazansınlar ama tabii bu tarz şeylerde en iyiler vardır ama tüm öğrencilerimizin yaptığı işler için buradan herkese, bütün öğrencilerimi tebrik ediyorum.
Melisa, sen kimin elinden aldın ödülünü?
Ben de ödülümü Hazal Kaya'dan aldım.
Nasıl bir duygu bu senin için?
Birçok şey vardı, jüri vardı aslında.
Evet. Hı hı.
Güzeldi yani, şaşırdım tabii ilk önce sahneye çağrılınca mutlu oldum.
Peki sen Erkan Petekkaya ile ilgili bir şeyler söylemek ister misin? Galiba değişik bir diyalog yaşanmış aranızda. Senden dinleyelim onu.
Evet, bana ileride filmlerimde oynaması için, işte kendini oynaması için bana teklif etti.
Evet.
Senin filmlerinde.
Evet.
<laughs>
İşte küçük.
Birçok jüri üyemiz var. Bu kategorileri değerlendirirken oyuncu anlamında gerçekten hepsinde çok yüksek notlar alan bir kategori oldu en iyi oyuncu. Burada öğrencimiz gerçekten çok başarılı oynamış çünkü. Tabii biz hani Bilfen Okulları olarak en iyi ileride Türk sinemasına katkıda bulunacak yönetmen, oyuncu, senarist gibi bireyler yetiştirmek hedefimiz. Ama bunun da ötesinde gerçekten iyi bir sinema izleyicisi olmak da çok önemli. Yani evet, en iyi bir sinemada oynayan oyuncu olabilirsiniz ama sinema izleyicisi, düzgün bir sinema izleyicisi ve eleştirmeni olmak da çok önemli. İlk hedefimiz bu ve daha sonra da inşallah ileride görebileceğimiz en iyiler olurlar.
Peki şimdi siz bu küçük yaşınızda gerçekten başarı yakaladınız, çok büyük başarılar yakaladınız. Okulunuzda da zaten Serap Hanım da dediği gibi bunlarla ilgili eğitimler de alıyorsunuz sinema üzerine, hem kurgu olsun, oyunculuk, senaryo yazımı.
Kesinlikle.
Hı hı.
Peki siz kendi yaratıcılığınızı nasıl geliştiriyorsunuz, nasıl besliyorsunuz?
Ya ben daha çok internetten esinleniyorum. Yani sinemaya gidip oradan esinlenmekten çok internete bakıyorum.
Aslında orada yapılan amatör videolar da beni gayet işte yaratıcılığıma katkı sağlıyor. Ama işte dediğim gibi daha çok böyle komedi üzerine kurulu benim filmlerim.
Hı hı.
O yüzden internetten bakıyorum.
Evet, yani sen en iyi oyuncu ödülünü aldığın için herhalde Serap Hanım'ın da yine dediği gibi film izlemek de çok önemli. O oyuncuların performanslarını izlemek, onları örnek almak.
Tabii.
Beğendiğin oyuncular var mı? Kimler var?
Beğendiğim oyuncular yerli yabancı olarak.
Fark etmez.
Her ikisi de.
Sen evet kendine hani örnek aldığın biri.
Tabii bu o akşam bana ödül veren
Ali Kaptan.
Erkan Petekkaya da çok iyi oynuyor. Çok iyi bir oyuncu ben de.
Evet, Türkiye'de gerçekten şu aralar çok iz bırakan
Evet. <laughs>
Evet.
oyunculardan biri.
Yani o anda böyle gördüğüm anda anladım ki yani oynadığı karakterle hiç arasında bir bağ yokmuş Erkan
Evet.
Hep öyle kötü mü zannediyordun sen onu?
Bey.
<laughs>
<laughs>
Oyunculuktaki başarı da herhalde oradan geliyor biraz, değil mi?
Evet, ondan kaynaklanıyor.
Tamamen bir inandırıcılık söz konusu.
Peki Kayhan, görselliğin yanı sıra hiç oyunculuk teknikleriyle ilgili, rollerle ilgili kitap okuyor musun?
Kitap daha çok değil ama tabii ders alıyorum. Yani ders almak derken araştırıyorum, bakıyorum teknikler. Mesela stop motion da bir teknik. Benim normal montajlama da bir teknik tabii. Bunların arasında. Ama yine tekrar internet yardımcı oluyor bana.
Peki Melisa'cığım, sen nasıl besliyorsun kendini?
Ben internetten bakmıyorum. Daha çok hani vizyonda olan tüm filmlere gitmeye çalışıyorum. Gidemesem de sonradan alıp izliyorum. Yani film izlemeyi çok seviyorum. Onun dışında okulda zaten hocalarımız bize bir sürü kısa filmler izletiyorlar. Hani oradan da bir şekilde beynimde bir şey oluşuyor benim. Nasıl bir şey çekebilirim, nasıl bir mesaj verebilirim gibi.
Peki önümüzdeki sene için var mı projeleriniz? Şimdiden başladı mı?
Biz bu sene mezun oluyoruz.
Evet.
Öyle mi?
Evet, o yüzden sene hani Bilfen Oscar'larına katılamayacağız ama yine de destek vermek için gidebilirim ben.
Peki üniversitede sinema ya da tiyatro ya da görsel sanatlar mı düşünüyorsunuz? Ne seçeceksiniz?
Ama
Ya ben
<laughs> Şimdi aslında
Aşk olsun, vermediniz daha kararınızı.
Şu an bilemiyorlar henüz ama zaten çok güzel noktalamışlar okulu şu an.
ya ben dediğim gibi zaten eminim ki şu anki kısa filmde bulunan arkadaşlarım da devam ettirecek hobi olarak ya da ilerletecek bunu film olarak.
Evet. Evet.
Hı hı.
Ama ben devam edeceğim ama daha diğerlerine karar vermedim.
Daha karar vermedim.
Evet.
Çok güzel.
Şimdi iki öğrencimiz de görsel sanatlarda da çok başarılı öğrenciler, resim kabiliyeti olarak da. Tabii bu da görsel sanatların bir dalı. O anlamda ben hani ikisi şu anda çok karar vermiş değiller ama inanıyorum ve başaracaklarına da inanıyorum. İleride göreceğiz bir yerlerde diye düşünüyorum.
Evet, sizin fikirleriniz de tabii ki çok önemli. Onları dışarıdan gözlemleyen eğitimciler olarak.
Tabii. Tabii ki kısa film hocalarımızın bu işte katkısı inanılmaz büyük. Gerçekten çok motive ederek öğrencilerimizi derslerde film izletmeler, dışarı açık alanlarda Öğrencilerimize rol vererek o anı, çekimini öğrencilere göstermeleri. Bunların hepsi gayet güzel okullarımızda, Bilfen okulumuzda öğrencilerimize veriliyor. Biz umarız öğrencilerimizin ufak da olsa sanatsal anlamda kültürlerine bir şeyler katmak, katkı payımız oluyorsa çok seviniyoruz. Ve bunu tüm eğitim alanımızda da yaygınlaştırmasını umuyoruz. Yani ilköğretimde bu tarz şeyler maalesef çok az.
Maalesef.
Ama bunların fazlalaşması için biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Evet, küçük yaşta herhalde bir şeylerin edinilmesi çok daha önemli değil mi?
Kesinlikle çok önemli. Yani bu yaşta bazı çizgiler, yollar oluşuyor.
Evet.
O yüzden bu yaş bize göre çok önemli bir yaş.
Aynen öyle.
Evet, bizler de çok mutlu olduk ve gerçekten gurur duyduk. Sizin gibi genç yeteneklerin sanat camiasına girmek istemelerinden çok teşekkür ediyoruz programımıza
Biz de. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
geldiğiniz için. Sırada bir başka